İnternette çok defa saçlarını maden suyuyla yıkayan kişiler gördüm. Peki bu ne işe yarıyor? Bunu bugün birlikte test edeceğiz. Böyle litrelik maden suları aldım. Bunlarla her gün duştan sonra saçımı yıkayacağım. Hemen burada biraz yıkayayım saçlarımı. Biraz da bekleyeceğim güneşte. Yap. <laughs> Çok mu salladım bunu? Az oldu hep. Başlıyoruz. Kafam köpürüyor. Şöyle bir güneşe geçtim. Güneş de böyle esiyor biraz daha, bak güzel oldu. Böyle kurumasını bekliyoruz. yedi gün boyunca bunun takipçisi olacağız. Bakalım bunun ne yararları varmış. Hep birlikte görmeye çalışacağız. Şimdilik burada şu an kurumasını bekleyeceğim ve kuruduktan sonra ilk hissiyatımı söyleyeceğim sizlere. Sonraki günlerde zaten devamını aktaracağız. Böyle bayağı kurudu saçım şu anda. Birazcık daha kurusun diye bekliyorum. Bilmiyorum, hissiyat. Yumuşak yani şu anda. Nemli. Çok bir hissiyat alamıyorum açıkçası. Ama fena değil ya. Hissiyat fena değil. Sanki kafama içecek dökülmüş gibi değil yani. O zaman şimdi ikinci güne geçiyoruz. Bugün ikinci gündeyiz. Saçımızı bir kez daha maden suyuyla yıkayacağız. Hemen hızlıca yıkayalım. Şimdi yeniden kurumasını bekleyeceğiz. Bir köşeye oturup. Geçtik güneşin karşısına. Yeniden kurumasını bekliyoruz saçlarımızın. Kurulamıyorum havluyla falan. Kendisi kendi kendine kurusun diye bekliyorum. Bugün de saçımız kurudu. Yarın görüşmek üzere. Yarın da duruma bakacağız. Şu an hissiyat olarak bir şey hissettiğim söylemez. Yumuşak biraz. Temiz duruyor yani. Bu kadar. Bugün altıncı gün. Normalde iki video daha çekmem gerekiyordu. Dördüncü ve beşinci gün için. Fakat onları başka bir yerde olduğum için çekemedim. Hemen duşa entegre bir şekilde onları e, maden sularını kafama dökmüştüm. Şimdi altıncı günde de döküyorum. Yeni bir paket. Oh. Bakalım, saç bayağı berbat duruyor şu an.
Yine bir kurutalım şu saçları. Bekleyelim. Kurusun. Şu an güneş karşısına geçtim. Kurumasını bekliyordum. Yarın son bir kez daha saçımıza döküp sonucu sizlere aktaracağım. Neler olduğunu, nasıl hissettiğimi, tüm sonuçları yarın saçım kuruduktan sonra bütün sonuçları sizlere aktaracağım. O yüzden şimdi yarına geçiyoruz. Bugün an itibariyle videomuzun son günü. Son kez maden suyuyla saçımızı yıkayacağız. Saçım kuruduktan sonra tüm bu olanları nasıl etki ettiğini sizlere anlatacağım. Hemen son kez saçımıza maden suyunu döküyoruz. Ah. Gördüğünüz üzere son kez döktük. Şimdi kuruduktan sonra karşınızda olacağım. Tüm bu süreci sizlere aktaracağım. Şu an üstümü değiştirdim ve geldim. Aslında videoya başlarken, bu videoyu düşünürken hiçbir yararı olmayacağını düşünüyordum maden suyunu kafaya dökmenin. Fakat ilginç bir şekilde iyi hissettirdi. İyi yararları olduğunu düşünüyorum. Mesela nasıl bir yararı oldu diye soracak olursanız, her onunla yıkadıktan sonra saçlarım çok yumuşak oldu, böyle yumuşacık oldu. Yumuşaklık konusunda yararlı olduğunu düşünüyorum. Katkıda bulunduğunu düşünüyorum. Fakat kestiremediğim bir nokta daha var. Normalde benim saçımda e, bazı şampuanları kullanmadığım takdirde egzama oluşuyordu. Ve uzun zamandır kullanmadığım için o egzama tekrar oluşmuş gibiydi biraz. Fakat bu bayağı miktarda o kepeğini azalttı. Kullandıkça azalttı kepeği. Aslında bunu daha da uzun süre deneyimlemek gerekiyor. Daha da katkıda bulunabilir mi diye. Fakat bunu yapabilecek şu an bir zamanım yok. Ee, o yüzden onu deneyimleyemeyeceğim. Fakat kepeği azalttığını düşünüyorum. Saçlarımı biraz rahatlattığını düşünüyorum ilginç bir şekilde. Bu videoya başlarken böyle umutlarım yoktu mesela. Video böyleydi. Aslında videoya başlarken dediğim gibi umutsuz olduğum maden suyunun aslında saça katkıda bulunabildiğini düşünüyorum. Fakat bunu daha uzun bir süre deneyimleyip daha da e, derinlemesine analiz etmek lazım. E, videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Pazar günleri saat on ikide video izlemek isterseniz kanalımda yüklü olacaktır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.